Herkese merhabalar. bir Mayıs günlerden cumartesi Ankara yarış tahminleriyle karşınızdayız. Ankara'da sekiz koşulu bir program var. Tek altılı ganyanımız olacak. Ben de sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Yorumlarıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Şimdi baktığımızda yedili plase oynayanlar için önerebileceğimiz bir isim kim olabilir? bir numaralı Lady Venüs'ü önereyim ben size. Plaseden düşmeyeceğine inanıyorum. Evet, altılı ganyan'a geldiğimizde ise açıkçası ben net bir tek bulamadığım için ikişer isimle geçeceğim. O yüzden beşli ganyana yönelmenizi tavsiye ederim sizlere. İlk ayak İrem Su kaliteli bir isim ama arası var. Yani tuttuğunuz bir isim varsa mutlaka dikkat edin. Ben burada Juno Moneta sürpriz yapabilen bir isim. Çim'i de seviyor. Özellikle bin dokuz yüzü bir tık daha seviyor. Ben yedi numaralı Juno Moneta diyeceğim. Biraz sürpriz oldu ama bütçemizde kısa geçmek adına bu ismi önereyim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayına geldiğimizde ise bir numaralı Asrın Pelvanı ağır kilosuna rağmen kazanmaya yakındır. üç numaralı Dalgalı Yele ben son yarışında da etkili bir yarış bekliyordum fakat kazanamadı. Gökçe Bayır arkası sekiz boyu yedi. Dikkat edebiliriz. Anıbela o yarışı süratlendirmişti. Kazanamadı. Yarın yine ön tarafa atabilecek kendini. Bitirebilir mi? Elbette bitirebilir. Gününde güzel bir sürprizini yapar. Burada da bu isimleri değerlendirelim. Tuttuğunuz isimleri mutlaka ilave edin. Evet, beşinci koşuya geldiğimizde ise yine zorlu bir yarış. Şimdi burada ben sizlere dört numaralı Darius diyeceğim. Dikkat edelim bu isme de. Dikkat edeceğimiz bir isim olmalı. iki numaralı Babadağ'ın oğlu, üç numaralı işini bilir. Tuttuğunuz isimleri mutlaka yazın. altıncı koşuya geldiğimizde ise şimdi ben burada yedi numaralı Scott Leo diyeceğim. Müslüm Çelik deklarasını görüyoruz. Nihayet çime dönüyor bu isim. İzmir kumunda maalesef bekleneni veremedi. İzmir'in kumundan sonra da Ankara'nın çimine geliyor. Etkili bir yarış bekliyorum. Kazanmaya yakındır. Baktığımızda Asafet önemli yapacak. Arkasında Doğa Kanunu olur. Distik, Shining vesaire vesaire. Kadir abiyle virajdan sonra da Uğur Bey tempoya girişebilir. Daha sonra ben burada beş numaralı Scott Leo ve yedi numaralı Powerman diyeceğim. Bu isim de İstanbul sentetiği, İzmir, Adana kumu derken buraya geliyor. Bu rakiplerini avlayabilir. Dikkat edelim. mister Görkem'in de kardeşi babadan, yani baktığımızda babasından iki tane evlat var. Bir mister Görkem'i sayarız, bir de Powerman'i sayarız. Onun haricinde pek de etkili bir evladı yok babasının. Çimi de giden isimler. Powerman baktığımızda bin dokuz yüzü daha net yapıyor mister Oran'la. Yani daha başarılı koşuyor. bin dokuz yüz mesafe. O yüzden ben beş yedi olarak geçeceğim. Sizin düşünceleriniz varsa tabii mutlaka değerlendirebilirsiniz. yedinci koşuya geldiğimizde ise mesafe bin altı yüz çim. Burada altı numaralı Popular City kazanmaya yakın gözüküyor. Daha sonra dört numaralı Blind Light ve iki numaralı El Compadre. Bu isimler buraya yeterli olacaktır diye düşünüyorum ama yedi numaralı ünlü My Daughter. Yani pür dikkate geçildi sonlarda. O da biraz nefesini açtı. Urfa'dan geldi. Daha sonra yarış gördü burada. Ünlü My Daughter da etkili bir isim. Işman'la start alacak. Işman da böyle sürprizleri sever. Neden olmasın diyeceğim. Biraz geniş oldu ama bütçeniz doğrultusunda kısaltmalar yapın. Evet. Maiden yarış üç yaşlı İngilizler son ayak. Ben on iki numaralı Galileo Girl'ün bu yarışı kazanmasını bekliyorum açıkçası. Ben bu yarışı dört, yani bu ismi dört beş yarış önce önermiştim banko olarak. Daha sonra oraya Another Touch'ı eklemiştim. Another Touch da oldukça kaliteli bir isim. Ona geçilmişti. Yani sonları çok güzel bir isim. Vedat abi işte çok formda kardeşimiz. Önü de açık. Ben etkili bir yarış bekliyorum Vedat ile. Bakalım neler olacak. Vedat'ın yolu daha çok uzun. Genç kardeşimiz. Umarım bir an önce jockey olur ama dediğim gibi yolu çok uzun. on iki numaralı Galileo Girl kazanmaya yakındır ve burada yedi numaralı Oğlum Savaşı Harun Kılıç Arslan'la dikkat edelim diyeceğim. Benim düşüncelerim böyle. Siz de kendi düşüncelerinizden bir şeyler katın. Benim söylediğim yerlerde farklı bir bankonuz varsa onları da düşünebilirsiniz ama ben bu şekilde düşünüyorum. Yazdığımız ganyan olsun.